MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Selahattin Yılmaz'a sahip çıkması yalnızca bir siyasi liderin dava arkadaşına verdiği destek olarak görülmüyor. Aynı zamanda Türkiye siyasetinde süregelen sert kutuplaşmanın yeni bir göstergesi olarak da değerlendiriliyor. Suç örgütü soruşturması kapsamında tutuklanan Yılmaz'ın adı medyada ve muhalefet cephesinde kiralık katil iddialarıyla anılırken Bahçeli'nin onu ülküdaşım ve dava arkadaşımdır diyerek savunması hem MHP tabanına sadakat mesajı verdi hem de karşı cepheye güçlü bir meydan okuma anlamı taşıdı. Sabah gazetesinde çıkan haberde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Başkanı Fatih Keleş'in adının geçtiği bir suikast iddiası öne sürülmüş, bu iddiaların merkezine de Selahattin Yılmaz konmuştu. Ancak Keleş yaptığı detaylı açıklamada bu senaryoların tamamen hayal ürünü olduğunu, kendisine itirafçı olmaya zorlayan bir kumpasın parçası olarak gündeme getirildiğini vurgulamıştı. Keleş'in kendisine yapılan baskıları tek tek anlatması ve belgelerle ortaya koyması tartışmaya daha da farklı bir boyut kazandırdı. CHP lideri Özgür Özel ise bu gelişmeleri fırsat bilerek Aydın mitinginde konuyu gündeme taşıdı. Özel, Yılmaz'ın MHP'ye yakınlığını dile getirerek Ak Toroslar çetesi MHP'ye ayar vermeye çalışıyor sözleriyle hem Sabah gazetesinin iddialarına hem de iktidara göndermede bulundu. Ancak bu çıkış MHP'nin lideri Bahçeli'den çok sert bir yanıtla karşılaştı. Bahçeli, Özel'in kiralık katil söylemini seviyesiz bulduğunu, ülkücülerin asla bu şekilde tanımlanamayacağını söyledi. Ayrıca Yılmaz'ın masumiyetine duyduğu güveni yinelerken, ezcümle ve tekraren dava arkadaşımdır ifadesiyle kararlılığını gösterdi. Bahçeli'nin sözleri yalnızca bir savunma değil, aynı zamanda bir meydan okumaydı. CHP'yi hırsız yoldaşlarla uğraşmaya davet eden Bahçeli, MHP'nin üzerinde hiçbir gücün ayar veremeyeceğini sert bir dille vurguladı. Bu ifadeler milliyetçi camiada güçlü bir sahiplenme duygusu yaratırken, muhalefet tarafından ise yargıya baskı ve suç ilişkilerine kalkan olma olarak yorumlandı. Tüm bu gelişmeler Türkiye siyasetinde gerilimin tırmanmaya devam edeceğini gösteriyor. Bir yanda suç örgütü soruşturmaları ve tartışmalı isimler üzerinden yürüyen polemikler, diğer yanda partiler arası sert atışmalarla şekillenen bir atmosfer var. Bahçeli'nin Yılmaz'a sahip çıkışı, MHP'nin iç dayanışmasını pekiştirirken, CHP'nin de eleştiri oklarını daha sert yöneltmesine neden olacak gibi görünüyor. Önümüzdeki süreçte bu tartışmanın yalnızca bir kişi veya dava etrafında değil, iktidar muhalefet mücadelesinin genel seyrinde de belirleyici bir rol oynaması muhtemel görünüyor. İşin dikkat çekici tarafı ise bir yargı dosyasının hızla siyasetin en sıcak gündemi haline gelmesi.
Bu durum, Türkiye'de hukuk, medya ve siyasetin nasıl iç içe geçtiğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Hem Bahçeli'nin net duruşu hem de Özgür Özel'in sert çıkışı bu meselenin kısa vadede kapanmayacağını, aksine daha da büyüyerek kamuoyunu meşgul etmeye devam edeceğini gösteriyor.